Yıl iki bin yirmi beş. Hala ona aşığım. Ne zaman görsem içim bir tuhaf oluyor. Yıllar geçti. İkimiz de evlendik, çocuklarımız oldu. Ama içimdeki o çocuksu, aptal his hiç gitmedi. Hem de kiminle? Kız kardeşim Pınar'ın kocası Can'la. Pınar benim her şeyim. Ondan daha çok sevdiğim kimse yok. O yüzden kendimden bu kadar nefret ediyorum. Bu ilişki on dokuz yaşındayken, yani yıllar yıllar önce başladı. Can, Pınar'la tanıştığında ben de onların yanında takılıyordum. Can'ın yakışıklılığı, espri anlayışı hemen beni etkiledi. Zaten benden bir yaş büyüktü ve ben de ergenliğin son demlerinde, hayatı yeni yeni keşfeden bir genç kızdım. Onlar gezerken, ben yanlarında üçüncü kişi olarak takılıyordum. Pınar benim kıyafetlerimi giyerdi. Makyaj malzemelerimi kullanırdı. Her zaman çok yakındık. Can'ı ilk gördüğüm gün bile, ne yakışıklı çocuk, tam Pınar'a göre diye düşünmüştüm. Can, Pınar'la çıkmaya başladıktan sonra beni de onlarla birlikte gezmeye davet etti. Birlikte üçümüz sinemaya gittik, kahve içtik. Can, Pınar'la ilgilenirken arada bana da laf atıyordu. Gözlerinin içi gülüyordu. Ben de çok mutluydum. Çünkü Can'la olmak, onun yanında olmak hoşuma gidiyordu. Bir gün Pınar bana, "Abla, sen bu çocukla iyi anlaşıyorsun" dedi. Ben de evet, iyi çocuk dedim. Pınar'ın sözlerinden sonra içim içimi yedi. Acaba Pınar şüpheleniyor mu diye düşündüm. Ama sonra yok ya, bu benim aptal kuruntum deyip geçtim. Bir akşam, Pınar hastalandı ve bizimle buluşmaya gelemedi. Can beni aradı. "Pınar gelemiyor, seninle kahve içelim mi?" diye sordu. O an kalbim yerinden çıkacaktı. Çok heyecanlandım ama dışarıdan normal davranmaya çalıştım. "Tamam, buluşalım" dedim. Hava kararmıştı. Yağmur çiseliyordu. Bir kafeye oturduk. Sohbet etmeye başladık. Ailelerimizden, gelecekten, hayallerimizden konuştuk. Onunla olmak çok keyifliydi. Onu dinlerken zamanın nasıl geçtiğini anlamadım. Gecenin ilerleyen saatlerinde beni eve bırakmayı teklif etti. Arabada sessizdik. Eve vardığımızda arabadan indim. Can da indi. Kapıya kadar yürüdük. Tam vedalaşacakken bana sarıldı. O an her şeyi unuttum. Sadece onun kollarında olmak istedim. Çok garip bir andı. Sanki zaman durdu. Dudakları dudaklarıma değdi. Kendimi kaybettim. Ne yaptığımı bilmiyordum. Sadece o anın tadını çıkarmak istiyordum. Bir an durdu ve geri çekildi. "Özür dilerim" dedi. Ben de ben de dedim. O gece eve girdiğimde kalbim pırpır ediyordu. Ne olduğunu anlamıyordum. Pınar'a ihanet mi etmiştim? Ne yapacağımı bilmiyordum. Kendimden nefret ediyordum. Ama bir yandan da Can'ın beni öpmesi, bana sarılması çok hoşuma gitmişti. Artık eski ben değildim. Her şey değişmişti.
Can'la o gece yaşadığımız şey, içimde bir fırtına kopardı. Bir yandan Pınar'a ihanet ettiğim için kendimden nefret ederken, diğer yandan Can'ın bana olan ilgisi beni deli ediyordu. O öpücükten sonra sanki her şeyin rengi değişmişti. Artık Pınar ve Can'ın yanında olmak eskisi gibi değildi. Onların aşkını gördükçe, içimde bir yerlerde bir şeyler kırılıyor. Bir şeyler paramparça oluyordu. Ertesi gün, Can'dan hiçbir mesaj veya arama gelmedi. Gelse ne yapardım bilmiyordum ama gelmemesi beni daha çok yaralıyordu. Aklım sürekli o gecedeydi. Pınar'la buluştuğumuzda her zamanki gibi neşeli ve Can'a yakındı ama ben kendimi o kadar suçlu hissediyordum ki, gözlerinin içine bakmakta zorlanıyordum. Can'la ne konuştunuz dün akşam? Diye sordu. Yüreğim ağzıma geldi. Hiçbir şey dedim, sesim titreyerek. Sadece sohbet ettik, o kadar. Pınar omuz silkti. Can da öyle dedi diye ekledi. O an için biraz rahatladı ama yalan söylediğim için kendimden daha da iğrendim. Aradan bir hafta geçti. Pınar'la Can'ın evlenecekleri haberini aldık. Pınar o kadar mutluydu ki, onun gözlerindeki ışıltıyı gördükçe, benim içimdeki karanlık daha da büyüyordu. Herkes bu evliliğe sevinirken, ben en yakın arkadaşımın kocasına aşık olmuş bir canavara dönüşmüştüm. Bu evlilikle birlikte Can'a olan tüm umutlarımın bittiğini düşünüyordum. Zaten ne bekliyordum ki? Kız kardeşimi bırakıp bana mı gelecekti? Kendimi toparlamalıydım. Onların düğününe kadar kendimi bu saçma histen kurtarmalıydım. Düğün hazırlıkları başladı. Pınar gelinlik seçerken, ben de ona yardım ediyordum. Can, aramızda olan hiçbir şeyi yaşanmamış gibi davranıyordu. Hatta bana her zamanki gibi abi gibi davranıyordu. Bu da beni çileden çıkarıyordu. Bir gün Pınar gelinlik denemek için gitti. Ben ve Can baş başa kaldık. Konuşmuyorduk. Sadece sessizdik. En sonunda dayanamadım ve konuştum. O gece ne oldu? Diye sordum. O da bana baktı ve ne oldu ki? Dedi. O an tüm sinirlerim boşaldı. Ne olduğunu çok iyi biliyorsun, dedim. Sesim yükselmişti. Neden böyle davranıyorsun? Hiçbir şey olmamış gibi. Can'ın yüzündeki ifade değişti. Ne bekliyordum ki? Diye sordu. Kız kardeşini bırakıp sana mı gelecektim? Bu bir hataydı. Sadece bir hata. O sözler beni paramparça etti. Gözlerim doldu. Boğazım düğümlendi. Sanki kalbimi yerinden söküp attı. Peki öyle olsun dedim. Bir daha bana yaklaşma. Gözlerimden yaşlar süzülürken oradan uzaklaştım. Can arkamdan hiçbir şey demedi. O an Pınar'ın mutluluğu her şeyden önemliydi.
Düğün günü geldi. Herkes çok mutluydu. Pınar bembeyaz gelinliği içinde bir peri gibiydi. Can'a bakıyordum. Yakışıklı takım elbisesiyle o da çok karizmaydı. Onlar dans ederken ben bir köşede durup onları izledim. Can'ın gözleri beni buldu. Bana baktı ve gülümsedi. O an içimdeki tüm nefret yok oldu. Aşk tekrar galip gelmişti. Can'la Pınar evlendi, yuvalarını kurdular. Ben de kendi hayatıma odaklanmaya çalıştım. Olaydan sonra Can'la aramıza bir soğukluk girmişti. Arada sırada Pınar'la görüştüğümüzde mecburen konuşuyorduk. Ama aramızdaki bağ tamamen kopmuştu. Yıllar geçti. Ben de evlendim. Çocuğum oldu. Kendi hayatıma devam ettim. Aradan on üç yıl geçti. Pınar bir gün beni aradı. Abla, Can'la aram bozuk dedi. Bana iyi davranmıyor. Çok soğuk. O an aklıma on üç yıl önce yaşadığımız şeyler geldi. İçimden bir ses bu fırsatı kaçırma diye fısıldıyordu. Kendimi o sesin büyüsüne kaptırdım. Can'a bir mesaj attım. Pınar için konuşmamız lazım dedim. O da tamam dedi. Pazartesi günü buluşalım. Geri dönülemez bir yola girmiştim. Ne yapacağımı bilmiyordum. Pınar için mi gidiyordum? Yoksa Can'la tekrar bir şeyler yaşamak için mi? Pazartesi günü, on üç yıl sonra ilk kez Can'la buluşacağım için içim içime sığmıyordu. Buluşma yerimiz, Pınar'la Can'ın evlilikleri için alışveriş yaptığımız, benimse kalbimin kırıldığı o eski kafeydi. Oradan nefret ediyordum. Ama Can'ın orayı seçmesi bir yandan da hoşuma gitmişti. Sanki o günleri hatırlayıp bir şeyleri değiştirmek ister gibiydi. Can, masada beni bekliyordu. on üç yıl geçmişti ama sanki hiç değişmemişti. Yüzünde çizgiler belirmiş, saçları biraz beyazlamıştı ama o karizması, o etkileyici bakışları hala duruyordu. Yanına oturduğumda dudaklarında hafif bir gülümseme belirdi. O an anladım. Bu buluşma Pınar için değildi. Hiçbir zaman Pınar için olmamıştı. O anı, o öpücüğü ikimiz de unutamamıştık. "Nasılsın?" diye sordu. Sesi çok sakindi. "İyiyim" dedim. "Sen nasılsın?" "Fena değilim" dedi. "Pınar'la konuşmak istediğini söylemişsin." Gözlerini gözlerimden ayırmıyordu. "Evet" dedim. "Pınar çok mutsuz." Can başını eğdi. "Biliyorum" dedi. "Son zamanlarda çok gerginiz." O an cesaretimi topladım ve "Peki neden?" diye sordum. "Neden bu hale geldiniz? Siz birbirinize çok aşıktınız." Can derin bir nefes aldı ve "Sanırım her şey zamanla değişiyor" dedi. "Aşk da öyle."
İçimden bir ses hayır, değişmedi diye bağırıyordu ama sustum. Ardından o anı, o geceyi hatırlattı bana. on üç yıl önce bir hata yapmıştık dedi. Seninle olan o gece. Devamını getiremedim. Boğazım düğümlendi. O da bana baktı ve o bir hata değildi diye fısıldadı. Ben sana aşıktım. O gece seni öptüğümde anladım. Ama Pınar benim hayatımdı. Onu bırakamadım. O an her şeyi unuttum. Evliliğimi, çocuğumu, Pınar'ı. Sanki ikimiz de yirmi yıl öncesine ışınlanmıştık. Elim eline gitti. O da elimi sıkıca tuttu. Gözlerimizin içine bakarak konuşuyorduk. Seni o kadar özledim ki dedim. Ben de dedi. O günden sonra hiç rahat uyuyamadım. Seninle olmak, sana dokunmak, seninle konuşmak. Her şeyin çok farklı olacağını düşündüm. Sohbetimiz ilerledikçe, aramızdaki tüm duvarlar yıkıldı. Yaşadığımız her şeyi, içimizde tuttuğumuz her duyguyu birbirimize itiraf ettik. Sonunda kalkma vakti gelmişti. Can, beni eve bırakmayı teklif etti. Arabadayken yine eski sessizliğimiz çöktü. Ancak bu sefer sessizlik, samimiyetin sessizliğiydi. Evimin önünde durduğumuzda ikimiz de konuşmadık. Can bana yaklaştı. Yüzüme, saçlarıma, dudaklarıma dokundu. Gözlerini gözlerimden ayırmadan beni öptü. Bu öpücük on üç yıl öncekinden çok daha farklıydı. Tutkulu, yoğun ve gizli bir arzunun ateşiyle doluydu. Can'ın eli yavaşça belime, oradan da belimin kıvrımına doğru indi. Vücudumu okşarken titrediğimi hissettim. Ona karşı koyamadım, karşı koymak da istemedim. Onun da benim de nefeslerimiz hızlanmıştı. Aramızdaki o elektriklenme, adeta arabanın içini dolduruyordu. İkimiz de kelimelerin ötesinde bir bağ kuruyorduk. O an anladım ki artık geri dönülemez bir yola girmiştik. O geceden sonra gizlice görüşmeye başladık. Can'la buluşmalarımız giderek daha tehlikeli bir hal alıyordu. Her buluşmamızda içimizdeki o bastırılmış aşk, tutku ve şehvet daha da alevleniyordu. İkimiz de evliydik. İkimizin de çocukları vardı. Ama bu gerçekler bizi durduramıyordu. Pınar'ın mutsuzluğu bahanesiyle başlayan bu ilişki, ikimizin de tüm hayatını altüst edecekti. Bundan sonrası artık daha çok bir aldatma hikayesi değil, bir ihanet hikayesiydi. Kız kardeşime ve eşime ihanet ediyordum. Ama duramıyordum. Çünkü Can'ın bana olan aşkı, benim ona olan aşkım, tüm mantığımı alt etmişti.